Yavuz gibi mükemmel bir karakterin dizide daha da çok yer alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Yavuz'un sahnelerinin birçoğu hem zekice hem de keyif verici oluyor. Gelelim Yavuz'un neden Cihangir'in yanındaki son adamını da öldürüp o öldürdüğü silahta parmak izinin olduğu halde Cihangir'e koz olarak verdi. Az önce de söylediğim gibi Yavuz çok zeki bir karakter ve emin olun yapmış olduğu o hareket kendisini bitirmek için değil, tam aksine ilerleyen bölümde karşımıza çıkınca her şeyi net olarak daha da iyi anlayacağız. Ramo ile Sibel sahnelerine bir daha değinmek istiyorum. Abi gerçekten izlerken çok keyif alıyor insan. Senaristçiyim, sana da ayrıca teşekkür ediyorum bize böyle sahneler izlettiğin için. Ve Sibel demişken tesadüfen de olsa Cihangir ile Nadia'nın arasında bir şeyler olduğunu fark eden Sibel, Cihangir'i ilerleyen bölümde çok zor durumda bırakacak ya da bunu büyük ihtimalle Cihangir'e karşı koz olarak kullanacaktır. Daha doğrusu Ramo ile birlikte kullanacaktır. Şimdi gelelim son sahne olan Fidan'ın ölmesi olayına. Aslında ilk başta benim de kafam çok karıştı. Lakin bir seçenek var aklımda. Sizlerle onu şimdi paylaşacağım. Bakalım ne kadar doğru tahminde bulunacağım. Hep birlikte göreceğiz. Sevgili dostlarım, şimdi Ramon'un telefonu masanın üstündeydi ve Yavuz mesaj attı gel diye. Bunu Fidan gördü ve mesajı sildi. Daha sonra Ramo yerine Fidan gitti ve orada patlama sonucunda öldü. Şimdi diyeceksiniz ki Yavuz aslında Ramo'yu neden öldürmek istedi? İşte asıl büyük bomba burada. Dostlarım, Ramo'yu öldürmek isteyen Yavuz değil, bence Cihangir'di. Ve önümüzdeki yeni bölümde izleyeceğimiz flashback sahnesiyle de bunu göreceğiz. Yani Cihangir bir şekilde Yavuz'un telefonuyla mesaj attı Ramo'ya. Onu da Fidan gördü. Gitti patlamada öldü. Zaten Cihangir de Doğu'ya dedi ya, ortalığı öyle bir karıştıracağım ki tarzında sözler söyledi. İşte bu karışıklık da bence Ramo'yu öldürmek istemesiydi. Son olarak da Cihangir Vasili ile görüşmeye gittiğinde Ramo'nun oraya gelmesine şaşırdı. İşte demek istediğim tam da bu. Bence onu Yavuz değil de Cihangir yaptı. Sevgili dostlarım, her zaman söylediğim gibi aklınıza takılan her soruyu yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben de sizler için o soruları elimden geldiğince tek tek cevaplayacağım. Yine yarın Büyük Ramo videosu da sizlerle olacaktır. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.